İşimiz var. Haydi bismillah Akçaabat. Haydi bismillah. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Memleket meselesi bir Kasım. Ülkemizin meselesi. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Evladı Fatihan bir lider. Mazlumlara ve mağdurlara umut olmak için, sessizlerin sesi olmak için geliyoruz. Saygıdeğer Akçaabatlılar, konuşmalarından dolayı AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz, Trabzon Milletvekilimiz Süleyman Soylu Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Akçaabatlılar, kıymetli hemşehrilerimize mitingimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Akçaabat İlçe Yönetim Kurulu üyelerimizi, ilçe başkanımızı, kadın kolları başkanımızı, gençlik kolları başkanımızı toplu bir hatıra fotoğrafı için platforma davet ediyoruz efendim.